Uzun zamandır birden fazla haberi bir videoya sıkıştırdığım EfsoHaber tarzında bir video yapmadığımı keşfettim. Çok hızlı konuştuk bu arada, biraz yavaşlayalım. Tek videoda birden fazla haber verdiğim seriye geri dönüyorum arkadaşlar. Her bir haberin dakikasını aşağıya yazmaya çalışacağım, dilediğinizi atlayabilirsiniz. Ama bakın burası çok önemli. Kanalımızda bir dalgalanma, bir çalkalanma var. O yüzden abone olup like atarsanız çok sevinirim. Her şeyi belirttiğimize göre artık videomuza geçebiliriz. Netflix haberiyle başlamak istiyorum. Bu Netflix haberi aslında çok da yeni bir haber değil zaten. Hatta Instagram hesabımda bile duyurduğum bir haber bu. Takip etmiyorsanız oradan takip edebilirsiniz. Bazı haberleri daha önce alabilirsiniz oradan da. Geçtiğimiz aylarda Netflix'in şifre paylaşımı, hesap paylaşımını kısıtlayacağı konuşulmuştu. Yurt dışında bir yöntem uygulamaktaydılar ve bu yöntem gerçekten herkesin canını sıkmıştı. Daha sonrasında bu yöntemden vazgeçeceklerini söylemişler, geri adım atmışlardı. Ancak şimdi bu sistem Türkiye'de bile var arkadaşlar. Adamlar geri adım atar gibi yapıp aslında geri adım atmadılar. Şifre ve hesap paylaşımını tamamen kaldırdılar. Türkiye'de bunun etkilerini görmeye başladık, yani ben de görmeye başladım. Çünkü ben gerçekten Netflix'e para vermiyordum ve başkalarının hesaplarından filmleri izliyordum, dizileri izliyordum. Dört arkadaşım vardı, onlar bir hesaba girmişlerdi. Beşinci olarak da benden para bile istemeden bana hesaplarını vermişlerdi. Bayağıdır Netflix'i bu şekilde kullanıyordum ve en son Breaking Bad isimli diziyi izlemeye başladım. İlk sezonu bitirdim, ikinci sezonun birinci bölümünü de bitirdim. Ama ikinci sezonun ikinci bölümünü izlemek için PlayStation'ımı açtığım zaman Netflix bana bu sefer kesin ve kaçamayacağım bir uyarı verdi. Önceki uyarısından kaçmıştım, Breaking Bad'i izlemeye başlamıştım ama ikinci uyarısından kaçamadım arkadaşlar. Dedi ki ya bu hesabı tamamen bu adresin üzerine alacaksın ya da Netflix izlemeyeceksin. Çakallık yapıp kendi üzerime alsaydım, yani hesap benim değil ki, o yüzden öyle bir çakallık yapmaya da gerek yoktu. Bu yüzden de ben de oturumu kapattım ve bilin bakalım ne yaptım. Tamı tamına yüz lira verdim H D izleyeyim diye. yüz liraya bir aylık Netflix aldım. Elimden geldiğince hızlı bir şekilde Breaking Bad izlemeye çalışıyorum. Bir ay daha para vermek istemiyorum açıkçası. Ve inanın bana bu durum benim çok canımı sıktı ya, acayip koydu bana. Anasını satayım, Netflix ucuz da değil ki. En ucuz sürümü altmış beş T L evet, ama altmış beş T L verdiğiniz zaman yedi yüz yirmi p izleme seçeneği sunuyor size. H D kalitesinden ödün vermek istemediğim için ben de bin seksen p aldım, o da yüz liraydı. Bu gerçekten çok pahalı ya. Lakin yapacak bir şey yok. Breaking Bad için değer. Diziyi izleyene kadar muhtemelen Netflix'e para vermeye devam edeceğim. Şunu da es geçmemek lazım. Hani diğer platformlarla kıyasladığımız zaman Netflix kesinlikle onlardan çok çok önde. Bu yüzden verdiğimiz paraya her ne kadar üzülsek de yani değer ya bir noktada. Diyerek geçiyorum bir diğer haberime. Son zamanlarda Spider-Man No Way Home'dan bayağı bir şeyler paylaşılmaya başlandı. Çünkü bir dergi, bir kitap tarzında bir şey çıkmış ve onun içerisinden bolca bilgiler paylaşıldı. Bugüne kadar birçoğunu duymuşsunuzdur ama duymadığınız bir bilgi olduğuna eminim. Ben de o bilgiyi bu videoda sizlere vermek istedim. Öncelikle No Way Home'da aslında Tom Holland'ın Peter Parker'ı Venom suite'ini giyecekmiş. Evet arkadaşlar, Venom aslında filmde boşu boşuna gelmiş olmayacakmış. Başlarda Tom Holland'ı baya baya Venom suite'de görecekmişiz. Ancak daha sonrasında bu fikirden vazgeçilmiş. Ve bana sorarsanız iyi ki de vazgeçilmiş. Venom'u bir de olayların içine dahil edip bir de Tom Holland'ın Peter'ına Venom suite'ini verdiğiniz zaman odak bambaşka yerlere kayarlardı. Bunun üzerine kesinlikle ayrı bir film çekilmeliydi ve zaten adamlar da öyle bir karar almışlar. Bu yüzden de Venom suite'ini filmden çıkartmışlar. Bu karardan ben gerçekten çok memnunum. Bunun başka bir filmde daha detaylı işlenmesini istiyorum.
Bunun yanında bir şeyden daha bahsedeceğim. Muhtemelen bunu gerçekten duymadınız. Spider-Man No Way Home içerisinde Andrew ve Tobey'nin Ned tarafından yanlışlıkla getirildiğini gördük. Yani Ned, Peter Parker'ı bul tarzında bir portal açıyordu, oradan Andrew geliyordu. Sonra ikinci kez aynısını yaptığı zaman bu sefer ortaya Tobey çıkıyordu. Bizimkiler bu şekilde spontane bir biçimde tanışmış oluyorlardı. Ancak aslında ilk planlanan giriş bu şekilde değilmiş. Tom'un May halası öldükten sonra Ned ve M J onun başında onu avuturken Doctor Strange bir anda portal açarak Andrew ve Tobey'i getirecekmiş. Yani onların gelişi rastgele değil de tamamen Doctor Strange tarafından yapılacakmış. Ancak sonrasında bu fikirden vazgeçilmiş. Hangisini tercih ederdim gerçekten şu an düşünmek çok zor. Ama sanki Doctor Strange getirse ve arkada böyle epik müzikler falan çalsa daha havalı olabilirmiş. Çünkü filmde gördüğümüz versiyon biraz daha sitcom havasındaydı, komik tarzdaydı yani. Ancak her neyse yani olanlar olmuş, olmayanlar da olmamış. Spider-Man haberim de bu şekildeydi. Geliyorum en son bahsedeceğim Disney Plus haberine. Hepiniz muhtemelen duymuşsunuzdur. Ülkemizden Disney Plus'a büyük tepkiler yağmakta. Bunun en büyük sebebi Atatürk dizisi ve bence insanlar haklılar. Disney çok ama çok yanlış kararlar aldı. Bunun sebebi ne olursa olsun adamların yaptığı şey maalesef yanlıştı. Twitter'da gezerken Disney'in önceden yapmış olduğu başka yanlış bir hareket buldum. Bunun Türkiye ile alakası yok ama duymanızı istiyorum arkadaşlar. Disney'in nasıl bir şirket olduğunu anlayalım bakalım. Disney Channel zamanında bir sürü diziler vardı hatırlarsınız. Heidi Çalkala, Hannah Montana, Jessie, Austin ve Ellie tarzında daha birçok yapım bulunmaktaydı. Küçüklük ve ergenlik zamanlarımızda bunu izlerken gerçekten çok keyif alırdık. Özellikle Bakıcım Bir Vampir benim favorimdi. Disney Channel zamanı gerçekten de güzeldi. Hani keyif alarak izliyorduk işte her şeyi. Ama o zamanlar bile bilmediğimiz bazı şeyler yaşanmış arkadaşlar. Disney o zamanlar bile büyük bir çakallık peşindeymiş. O çakallık da tamamen şu şekilde. Zamanında Disney oyuncularıyla yaptığı sözleşmeye bir dizi üç sezon olmadığı sürece asgari ücretin tamamını ödemek zorunda değiliz tarzında bir madde eklemişler. Yani adamlar bir oyuncuyu üç sezon boyunca oynatmadığı sürece asgari ücret ödemiyormuş oyunculara. Ve sırf Disney oyunculara asgari ücretin tamamını ödememek için üç sezondan daha uzun diziler yapmamaya başlamış. Bir dizinin hikayesini devam ettirecekse ismini değiştirerek yeni bir dizi tarzında sunmuş. Buna örnek olarak da Hannah Montana dizisi örnek gösterilmiş. Dizinin ilk ismi aslında Hannah Montana'ymış. Bu şekilde toplamda üç tane sezon çıkmış ve Disney dediğim şeyi yapmak, oyunculara daha az para ödemek için dizinin dördüncü sezonunu yapmak yerine ismini değiştirerek yeni bir dizi gibi sunmuş. Ve böylece ortaya Hannah Montana Forever çıkmış. Oyuncular daha az para almaya devam etmişler. Ve bu bana gerçekten çok canice, çok alçakça geliyor. Disney'in aslında göründüğü kadar iyi bir şirket olmadığını da ortaya koyan bir tablodur bu. Bundan sonrası artık sizde arkadaşlar. Ben söyleyeceğimi söyledim. Bahsedeceğim şeyler bu kadardı. Kendinize iyi bakın. Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.